Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Yine bir mucizeyle karşı karşıyayız. Bir dakikada arzu ettiğimiz kişi bizlere aşık olacak ve aşk dolu bir hale gelecek ve belki de aşkını itiraf edecek. Öncelikle alma verme dengesini sağlıyorsun, bu videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun, beni takip ediyorsun, videoyu kaydediyorsun ve arkadaşlarına gönderiyorsun. Alma verme dengesini sağla, şanslı isim sen ol. Aranızdan bir ya da iki kişiyi seçip ücretsiz seans veriyorum biliyorsunuz. O yüzden de mutlaka alma verme dengesini sağlıyorsun ve şanslı isim sen oluyorsun. Mucizeyle geldik arkadaşlar. Bir dakikada herkes bu ritüelden sonuç alacak. Sonuç almayan kalmayacak. Yeter ki dediklerimi güzelce uygulayın, dediklerimi güzelce yapın. Bir dakikada arzu ettiğimiz kişi bize aşık olsun, aşkla gelsin, aşkla dönsün, aşkı bize hissettirsin. Mucizeyle karşı karşıyasınız. O yüzden de güzelce ritüelimi uygulayın. Olmuyordur, enerjin yetmiyordur, bir yerde bir tıkanıklık yaşıyorsundur, bir yerde bir sorun yaşıyorsundur. O tıkanıklık, o süreç, o problemler her neyse bir şekilde çözümlenir. Herkese uygun bir çalışma var. Evliyizdir, evlidir, üçüncü kişiler vardır, aldatma vardır, uzun zamandır yapıyoruz, olmuyordur. Bir sürü şey olabilir. Bu konuyla alakalı mutlaka tarot açılımı yapar, konuyu çözümler, konuya uygun ritüel ya da tılsıma destekler, sonuç alırız. Tarot, fal, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etmeye gelsin, gitsin, ölsün, bitsin, ne isterseniz her konuyla ilgili ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Mutlaka gün içerisinde dönüş sağlar, seansla alakalı yardımcı olurum. Mert Cücü Instagram, Mert Cücü TikTok, WhatsApp numaram, her şey aşağıda var, bilgilerim var. Beni her yerden takip edebilirsiniz. Mutlaka işinize yarayacak şeyler paylaşıyorum. Mutlaka işinize yarayacak şeyler arkadaşlar iletiyorum. Herkes bir şeyler alır. Hemen ritüelimize geçmek istiyorum. Hızlı bir şekilde sonuç almak istiyorum. Sadece ve sadece duru bir enerji, sakinlik, tütsü, mum, bir sakinlik, bir akış, bir keyif. O acı, o huzursuzluk içerisinde olmayalım. Platonik olabilir, ayrılmış olabiliriz, beraberizdir, aşkı hissetmiyoruzdur. Hepsini yapabilirsiniz. Aşkı hissetmek isteyen her durumda bu çalışmayı yapabilir ve bir dakikada o karşıya o enerji mutlaka gider. Gitmeyen olmaz, sonuç almayan olmaz. Siz isterseniz mutlaka ve mutlaka sonuç alırsınız. Dediklerimi güzelce yaparsanız videomu atlatmayın, aralarda verdiğim nüansları kaçırmayın, dediklerimi güzelce yapın, başa sarın, bir daha izleyin, bir daha o zaman uygulayın. Önce beni bir dinleyin çünkü kısa videolar aktarıyorum zaten. İyice anlayın arkadaşlar. Güzel bir sayı sekansıyla geldim sizlere. Bir dakikada bize aşkı yaşatacak, bir dakikada etki alanı yaratacak mucizevi bir ritüel.
Ee, daha doğrusu bir sayı sekansı. Bu sayı sekansı önemli. Daha önce bir kere daha kullanmıştım. Herkes çok güzel sonuçlar aldı. Şimdi de aşkla alakalı güzel bir şekilde oluşturalım çalışmamızı. Evet arkadaşlar, bu sayı sekansı şimdi sağa ya da sola bir yere paylaşırım. Bu sayı sekansı aşkı, aşk frekansını aktifleştirecek ve istediğimiz kişi bize aşkla bakacak, aşkla gelecek, aşkla dönecek, aşkla bağlı olacak. Artık ne, hangi konuyla isterseniz fark etmez. dokuz üç sekiz, dokuz yüz otuz sekiz sayı sekansı sol elimizin şu artık hangi nişan mı, yüzük mü ne, yüzük parmağı. Sol elimizin yüzük parmağını arkadaşlar dokuz üç sekiz yazıyoruz. Büyük küçük fark etmez. Yeri de fark etmez. Sol elimizin yüzük parmağına dokuz üç sekiz sayı sekansını yazıyoruz. Orada bir kalsın, bir aktifleşsin, frekansı oluşmaya başlasın. dokuz üç sayı sekansı arkadaşlar aşk sayı sekansıdır. Sevgi sayı sekansıdır. Aşkı, sevgiyi aktifleştirir. O yüzden de bu çalışmamızda kullanıyoruz ve istediğimiz kişi bize bir dakikada aşık oluyor, aşkla bakıyor, aşkla dönüyor, aşkla geliyor, ne isterseniz. Sağ elimizle sol elimizin birleştiriyoruz. İki, iki yüzük parmağa denk gelecek şekilde arkadaşlar. İki elimizi birleştiriyoruz ve dokuz üç sekiz, dokuz üç sekiz, dokuz üç sekiz, dokuz üç sekiz sayıyı sürekli söylüyoruz arkadaşlar. Bir on on beş defa söyleyelim ki sayı aktifleşmeye başlasın. Sayı aktifleştikçe frekans aktifleşir ve daha hızlı bir şekilde ritüelimizden, çalışmamızdan sonuç alırız. Gözümüz kapalı, sayımızı aktifleştirdik, onu görüyoruz, onu hayal ediyoruz ve karşımızda o var. Gözümüzün önünde, gülen bir halde, şefkatli bir halde, sevgi dolu bir halde görmenizi istiyorum. Her yer pembe, sevgi enerjisidir, sevgi rengidir. Pembe görmenizi istiyorum arkadaşlar. Ve her yer pembe, artık o pembe alanın içindesiniz beraber, size sevgi ve şefkatle bakıyor. Bir dakika içerisinde bana aşkla bakmanı, bir dakika içerisinde bana aşkla dönmeni, bir dakika içerisinde bana aşık olmanı, aşkı bana yaşatmanı, aramızdaki aşkı alevlendirmeni istiyorum. Bir dakika içerisinde bana aşk dolu mesaj atmanı istiyorum. Bir dakika içerisinde bana aşk, aşk dolu bakmana, aşk, aşkı yaşatmana, aşık olmana müsaade ediyorum. Müsaade kısmı önemli arkadaşlar. Çünkü müsaade etmiyoruz bazen. Lütfen müsaade edelim. Aşk dolu bakmana müsaade ediyorum. Aşkla gelmene, aşık olmana müsaade ediyorum. Bir dakikada aşkı hissettir ve hisset. Bir dakikada aşkı hisset ve bana aşkı hissettir. Buna müsaade ediyorum. Bana aşkla gelmene müsaade ediyorum. Bir dakikada bana aşık oldun. Bir dakikada bana aşkla geldin. Bir dakikada bana aşkla baktın. Aşkla mesaj attın. Aşk dolu geldin. Aşk dolu geri döndün. Ne isterseniz tekrar tekrar söyleyebilirsiniz. Artık sizin elinizde. Frekans oluştu.
Onu hayal ettiniz, onu gördünüz, ona söylediniz, ona mutlaka gitti. Bir dakika içerisinde alan başladı arkadaşlar. Olmaması mümkün değil, gitmemesi mümkün değil. Siz yeter ki isteyin, bu mutlaka size gelecek. Daha sonrasında bıraktığınız akıştasınız, rahatsınız, keyiflisiniz, huzurlusunuz, hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı yok. Gayet yolundayız, her şey yolunda. Olmuyordur, o bir dakikada olmuyordur, on dakikada olur, yirmi dakikada olur. Oraya takılmayın, o vermiş olduğunuz enerjiye bağlı ama sürekli yapıyorsunuzdur, olmuyordur, tekrar tekrar yapabilirsiniz. Bir karması yok, kimsenin kaderiyle oynamıyoruz. Biz sadece bize aşk dolu bakmasını istiyoruz. Daha sonrasında artık kaderinizde varsa zaten olacaktır. Bizim amacımız o tetiklemek, o ateşi alevlendirmek aslında. Biz ateşi alevlendirelim, sonrasında artık evren, kader, Allah karar verecek. Biz sadece olmasını istediğimiz duyguyu ateşlendiriyoruz. Sonrasında ben de karışamam, siz de karışamazsınız. Karışmayın da karma yaşarsınız arkadaşlar. Kimsenin karmasıyla uğraşamam, negatifiyle uğraşamam. Siz de uğraşmayın. Sadece yapın, o duygu ona gitsin, alevlensin, gerisini bakalım nasıl bir süreç bizi bekleyecek. O tatta yapalım ki e, negatife bulaşmamış olalım. Güzel dediklerimi yapın, olmuyorsa yine yapın. Ama çok derin bir mevzu varsa da lütfen seans alın. Tarot açarız, konuyu çözümleriz, konuya uygun ritüel ya da tılsımla destekleriz. Herkese uygun bir çalışma var, mutlaka sonuç alırız. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Alma verme dengesini sağla, şanslı isim sen ol. Videoyu kaydet, arkadaşlarına gönder, yorum aldım kabul ettim yaz, videoyu beğen ve kanalıma abone ol. Yapacağın şeyler bunlar, alma verme dengesini sağla ki ben de aranızdan bir ya da iki kişiyi seçeyim. Her zaman söylerim. Her zaman söylemeye devam edeceğim. Lütfen kendinize sevgi verin. Küçük yaşta yaşamış olduğunuz bir travma anına gidin. O travma anında kendinizi görün. Büyük halinizle gidin. Onu sarın, sarmalayın, ona sevgi verin. Gelecekten geliyorum. Hayatımız güzelleşecek, hayatımız dönecek. Ben senin yanındayım deyin. Kendi yanınızda olun. Kendinize şefkat verin. Kendinize sevgi verin. Eğer siz kendinizi sarmazsanız, sevgi şefkat vermezseniz kimse size bunu vermeyecek. Kendinize sıkı sıkı sarılın ve öpün, sevin. O sevgiyi hissedin. Çünkü diğer türlü hep o travmanızı deşecek, e, aynı döngü yaşatacak insanlar gelecektir. Çünkü konfor alanınız orası. Konfor alandan çıkmak için kendinize sevgi vermeyle başlayın ki siz değişin, dünyanız, çevreniz, her şey değişsin. Size sevgiyle bakan insanlar gelsin. Işık ve sevgiyle kalın. Sizleri kokulu kokulu öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.